Genel Başkanım Doktor Fatih Erbakan çağırdı. İnşallah Refah Partisi Federal'inde üç önünü kişi. Çay bir lira olacak, bir lira. Yok bir lira. Çay bir lira. Hadi bakalım. Partimizi biliyorsun yeniden oldu. Genel Başkanımızı takip ediyorsun. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Fatih Erbakan Cumhurbaşkanlığında adil düzenle, tek görüşle tek ülkeli olacak inşallah.
Zaten Fatih Başkanımız bize iki kere ziyaret etti. Şeref duyduk biz. Seçim önce, seçim sonrası.
Maşallah.
Siz de her zaman bekleriz.
Eyvallah, hayırlısı olsun. Hayırlısı yapmak Allah'ın izniyle. Hadi hayırlı olsun inşallah.